Selam gençler, bugün sizlere en iyi motor oyununu yani en iyi değil ama işte oynayacağız bir motor oyununu yeni yükledim gençler. Hazırsanız videoya geçelim ama videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarak beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de like isterim, yorumda istediğiniz oyunun adını yazarak ben de sizin oyununuzu, istediğiniz oyununu oynamaya çalışacağım. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Gençler bir saniye. Gençler oyunumuza geldik. Gençler adı Tremel. Gençler oyun bu arada Türkçe, biraz Türkçe, Türk yapımı değil gençler bu oyun. Özellikler motorcu ile ilgili neler var bunu alalım. Hiç param yok. Alabildiklerimi alayım. Oo, bu kaslar bende varmış. O yaraya bak. İçim acıdı. Bu kaslar. Bence ben bunu istiyorum. Şu nasıl bir şey? Bunu seçtim. Çelik de var. Ben bunu seçiyorum gençler. Eldivenlerime bakıyorum. Bu da olabilir yani. Kask olsun başımda. Aynen kask olsun. Düşüyor gençler karakterimiz. Eldivenler de olsun, tamamdır. Şimdi paramız aldığında istediğimizi alacağız. Nasıl şu olsun. Hadi videomuza, yani oyunumuza geçtik. Ha tamam. Bir saniye, ha, tamam. Gençler motorumuzun özelliğini de değiştirebiliyoruz. Bu oyunu çok iyi biliyorum gençler. Bu oyunu ben küçükken bile çok oynuyordum. Aşırı oynuyordum. Küçük. Bir saniye. Şu zıplama gençler. Gençler. Bu arada gençler, yani kulaklığımı takınca oynadığım bir oyunun sesi çıkmıyor. Ama oynadığımın oyun aslında sesi var ama yani bütün oyunlarda ses var ama ben kulaklığı takınca siz de duymuyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi sesi açık. Geçtim.
Şuralar Türkçe gençler. Sonrakine geçelim. Bir saniye, niye böyle oluyor? Unutmuşum şurayı. Şuraya alışamadım. Aldık. Gençler bu oyunun dördüncüsü de çıktı gençler. Bu üçüncüsü, dördüncüsü de çıktı gençler. Birincisi de var ama ikincisi var mı yok mu onu bilmiyorum. Zıplayıp hah, düşme, tamam düşmedim. Bir tane daha yapayım gençler. Sonra o kanyondan atlama. Bunları biliyorum zaten. Gençler bu arada bir şey soracağım. Bu oyun iki kişilik oynanabiliyor. Çokluk oyun oynanabiliyor gençler. Şuradan atlamıyorum çünkü aşağıda yıldız var. Bunu almak istiyorum. Aldım. Burayı da şöyle geçerse. Oo, bak nasıl da geçtim. Şimdi çıkıyorum gençler çünkü motorumu ya da kıyafetlerimi değiştirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi gençler sadece 3 tane oyun açamıyoruz. Neden? Çünkü oyunları bir saniye zebralı olsun bence. Bu motoru alacağım gençler. Kaç deli bu motor? Şu zebralı olsun. Aynen öyle. Şimdi de karakterimizi değiştirelim. Ayakkabılarımız yani eldivenimiz yeşil olsun ya. Ya da kırmızı mı sarı mı? Sarı bu kıyafete yakışıyor gençler. Kırmızı, yeşil satın al. Ayakkabı olarak hangisini alsam? Ne biçim ayakkabı ya?
Şunu mu alayım ya? Şunu alırım. Almanya bayrağı herhalde ki hayatımda ama bunu daha çok sevdim. Hani sevdiğime göre alıyorum. Yani beğendiğime göre alıyorum işte. Bakayım bu nasıl. Yok, şu daha iyi. Çok pahalı olmuş. Oo, çok yakışıklı. Ha bak bu. Bakayım. Bence ben şey alacağım ya. Şunu alayım. Alamıyorum ki. Şu daha güzel ya. Aynen. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Sadece bu level değil, ben şunu oynamak istiyorum. Hadi videomuza geçelim. Bölümümüze geçelim. Orada niye öldüm ben? Ha, spawn point çektim, tamam. Uçtum. Düşme, düşme. Burada da yıldız var. Hayır ya. Ha, buradan da yol varmış. Gençler, bu bölümü de oynayıp bitiriyorum gençler. Aldım, yes. Spawn point'imi de aldım. Neyse gençler, böyle tarz videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara da istediğiniz şeye oyunun adını yazarak bana da destek olmuş olursunuz gençler. Neyse gençler, bugün videomuz bu kadardı gençler. Böyle yani bu oyunlarda kaldığımız yerden devam edeceğiz, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi internetten böyle şey burada oyunlar var. İstediğiniz oyunları açarak oynayabilirsiniz gençler. Şimdi ben videomu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın gençler. Şimdilik.